Arkadaşlarım hepinize merhaba. Bugün sizlere 30 tane motor sorusu hazırladım ve bu sorular ehliyet sınavında birebir çıkmış olan sorular ve sınavlarınızda da en çok çıkan sorular arkadaşlar. Bugün tamamen sizin için yoğunlaştım ve ilk yardımdan en çok hangi sorular çıkar, trafikten hangi sorular çıkar, daha sonra bu sollama soruları, ilk geçiş hakkı soruları, onları seçtim, onları hazırladım. Merak etmeyin, onları da yayınlayacağım zaten. Hani bugün bütün gün sizler için uğraştım arkadaşlarım. İnşallah faydası olur, sınavı inşallah geçersiniz diyorum. Şimdi 30 tane soru çözeceğiz. Dediğim gibi bu sorular ehliyet sınavında en çok çıkan motor soruları olacaktır. Ben soru okuyacağım. Siz cevabı bulmaya çalışın. Ha bir de arkadaşlar şu like tuşuna da bir basmayı unutmayın diyorum. O kadar emek verdik değil mi? Hadi o zaman hadi başlıyoruz. İlk sorumuzdan başlıyoruz. Şekilde soru işaretiyle gösterilen güç aktarma organının adı nedir diyor arkadaşlar. Soru işaretiyle gösterilen yeri bulacağız. Akis, şaft, vites kutusu, kavrama. Tabii ki doğru olan şıkkımız ne olacak? A şıkkı akis olacaktır arkadaşlarım. Hadi bakalım diğer sorumuzdayız. Şöyle soruyu büyüteyim daha net görün. Aşağıdakilerden hangisi karterdeki yağı basınçlı olarak motor parçalarına gönderir? Radyatör, distribütör, su pompası, yağ pompası. Hangisi olacaktır? Denizli şıkkı değil mi? Yağ pompası olacaktır. 3'teyiz. Bu soruda ehliyet sınavında çok ama çokça çıkıyor. Aracın gösterge panelinde bulunan şekildeki gösterge sürücüye neyi bildirir? Motor yağ basıncını, fren hidrolik seviyesini, depodaki yakıt miktarını, motor soğutma suyu sıcaklığını. Ne diyoruz? Ceyhan şıkkı depodaki yakıt miktarını bildirir arkadaşlar. Ceyhan dedik. Diğer sorumuzdayız. Araçta yakıt tasarrufu sağlamak için aşağıdakilerden hangisinin yapılması doğrudur? Fazla süratten kaçınılması, ani duruş ve kalkış yapılması, sürekli sert ve ani fren yapılması, araç üstü tavan bagajı kullanılması. Doğru olan şıkkımız A şıkkı, fazla süratten kaçınılması olacaktır arkadaşlarım. A yazdık. Hadi bakalım diğer sorumuzdayız. Beşinci soru aslında birinci sorunun aynısı ama burada bir yanlışlık yapmışız arkadaşlarım. Birinci sorunun aynısını beşinci soruya da eklemişiz. Bu yüzden kusura bakmayın diye diyorum. Gözümüzden kaçmış. Hadi bakalım 6'dayız. Araç hareket ettirilmek istenildiğinde rahat harekete geçmiyor, zorlanıyorsa sebebi hangisi olabilir? Jikle çekilidir, el freni çekilidir, motor yağı eksiktir, lastik havası fazladır.
Ne diyoruz? Bursa şıkkı değil mi? El freni çekilidir olacaktır. Hadi bir de yazdım şöyle ve geldik 7. sorumuza. Verilen cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisinin yazılması uygundur? Motordan gelen sıcak suyu bünyesinde bulunan çok ince hava temas yüzeyleri petekler aracılığı ile soğutan parçaya nokta nokta denir. Amortisör, radyatör, alternatör, distribütör. Ne yazılması uygun arkadaşlar? Radyatörün yazılması uygundur. Yani Bursa şıkkı diyoruz. 8'deyiz. Motorlar soğutma sistemine göre nasıl sınıflandırılırlar? Su ve yağ soğutmalı, su ve hava soğutmalı, yağ ve motorin soğutmalı, hava ve benzin soğutmalı. Ne diyoruz arkadaşlarım? Su ve hava soğutmalı olacaktır. Yani Bursa şıkkı diyoruz. Hadi bakalım 9'dayız. Buji ile ateşlemeli motorlarda aşağıdaki yakıtlardan hangisi kullanılır? Alkol LPG, gaz yağı LPG, benzin LPG, motorin LPG. Buji ile ateşlemeli motorlarda arkadaşlarım benzin LPG olacaktır. Yani Ceyhan şıkkı. Hadi bakalım 10'dayız. Aktarma organlarından hangisi aracın geri hareketi sağlar? Diferansiyel, şaft, vites kutusu, kavrama. Vites kutusu olacak değil mi arkadaşlar? Yani Ceyhan. 11'deyiz. Şekilde soru işaretiyle gösterilen kapaktan motora ne konulur? Dikkatli bir şekilde bakın. O kapaktan diyor motora ne konulur acaba? Antifriz, motor yağı, fren hidroliği, soğutma, motor soğutma suyu. Soru işaretiyle gösterilen yeri soruyor arkadaşlar. Motor yağı konulur değil mi? O zaman ne diyoruz? Bursa şıkkı diyoruz. Bir de orada dipnot var arkadaşlar, onu da okuyalım. Motor yağı motorun üst kapakçığından konulur. Değiştirme işlemi yapıldığında alt kısımdan boşaltılır diyoruz. Diğer sorumuza geçiyoruz. Aşağıdakilerden hangisi motorun tam güç verecek şekilde çalışma sıcaklığında kalmasını sağlar? Soğutma sistemi, ateşleme sistemi, aydınlatma sistemi, göstergeler sistemi. A şıkkı olacak değil mi? Soğutma sistemi sağlar arkadaşlarım. 13'teyiz. Videonun sonunda kaç yanlış yaptığınızı mutlaka yazın. Bu soru da çokça karşınıza çıkmıştır. Çünkü ehliyet sınavında çokça soruluyor arkadaşlar. Aracın gösterge panelinde bulunan şekildeki ikaz ışığı hangisidir? Arka sis lambası ikaz ışığı, hava yastığı ikaz ışığı, akü şarj ikaz ışığı, ABS fren sistemi ikaz ışığı.
Nedir arkadaşlar? Akü şarj ikaz ışığı olacaktır. Yani Ceyhan. 14'teyiz. Aracın gösterge panelinde aşağıdaki ikaz ışıklarından hangisinin yanıyor olması kısa hüzmeli farların açık olduğunu bildirir? Kısa hüzmeli farların açık olduğunu hangisi bildirir? Arkadaşlarım Ceyhan bize kısa hüzmeli farların açık olduğunu bildirir. 15'teyiz. Aracın gösterge panelinde aşağıdaki ikaz ışıklarından hangisinin yanıyor olması arka cam rezistansının çalışmakta olduğunu bildirir? Kolay bir soru değil mi arkadaşlar? Tabii ki Bursa şıkkı diyoruz değil mi arkadaşlar? Bursa şıkkı bize arka cam rezistansının çalışmakta olduğunu bildirir. 16'dayız. Yağ seviyesi normalin çok altındayken motorun çalışması devam ettirilirse hangisinin olması beklenir? Motor gücünün artması, motorun çabuk soğuması, motorun aşırı ısınarak zarar görmesi, motorun normal çalışmasını sürdürmesi. Ceyhan şıkkı değil mi? Motorun aşırı ısınarak zarar görmesi olacaktır. Hadi bir de yazalım. Diğer sorumuza geçiyoruz. 17. sorumuzdayız. Videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Motor hareketinin vites kutusuna iletilmesini sağlayan sistem hangisidir? Marş, şarj, ateşleme, kavrama. Vites kutusuna iletilmesini sağlayan sistem ne diyoruz arkadaşlar? Denizli diyoruz değil mi? Kavrama olacaktır. 18'deyiz. Aracın gösterge panelinde aşağıdaki ikaz ışıklarından hangisinin yanıyor olması araç yakıtının bitmek üzere olduğunu bildirir? Araç yakıtının bitmek üzere olduğunu hangisi bildirir? Ceyhan şıkkı değil mi arkadaşlar? Hadi bakalım, güzel gidiyoruz. 19'dayız. Seyir halindeki aracın gösterge panelinde aşağıdaki ikaz ışıklarından hangisinin yanıyor olması trafik kurallarına uymak şartıyla derhal durulması gerektiğini bildirir? Derhal durulması gerektiğini hangisi bildirir? Arkadaşlarım Ceyhan şıkkı olacaktır. Geldik 20. sorumuza. Motor soğutma suyu sıcaklığını sürücüye bildiren gösterge hangisidir? Şarj göstergesi, yakıt göstergesi, hararet göstergesi, fren hidroliği göstergesi.
Hararet göstergesi olacaktır değil mi arkadaşlar? O zaman Ceyhan yazdık. Hadi bakalım son 10 sorudayız. Kavrama debriyaj sistemi aracın neresinde bulunur? Krank mili ile volan arasında, vites kutusu ile şaft arasında, motor ile vites kutusu arasında, diferansiyel ile tekerlekler arasında. Ceyhan şıkkı değil mi? Motor ile vites kutusu arasında bulunur. Hadi bir de şöyle yazalım Ceyhan diye ve 22. sorumuza geçelim. Karayollarında kullanılabilen motorlu, motorsuz ve özel amaçlı taşıtlar ile iş makineleri ve lastik tekerlekli traktörlerin genel adı nedir? Araç, ticari taşıt, arazi taşıtı, taşıt katarı. Genel adı nedir arkadaşlar bunların? Tabii ki araçtır değil mi? O zaman ne diyoruz? A şıkkı diyoruz. 23'teyiz. Yanmış gazları yanma odalarından egzoz borusuna aktaran motor parçası hangisidir? Karbüratör, emme subabı, egzoz manifoldu, emme manifoldu. Egzoz manifoldu olacaktır arkadaşlarım. Ceyhan diyoruz. 24'teyiz. Hadi bakalım az kaldı. Aşağıdakilerden hangisi motor sıcaklığının aniden yükselmesine sebep olur? Aniden. Vantilatör kayışının kopması, vantilatör kayışının gergin olması, distribütörün arızalanması, bujilerin arızalanması. Arkadaşlar demek ki bir şey kopmuş değil mi? Nedir? Vantilatör kayışının kopmasıdır. A şıkkı diyoruz. Dizel motorlar hangi prensibe göre çalışır? Sıkıştırılmış hava üzerine mazot püskürtme, sıkıştırılmış hava üzerine benzin püskürtme, sıkıştırılmış mazot hava karışımını bujeli ateşleme, sıkıştırılmış benzin hava karışımını bujeli ateşleme. Arkadaşlarım hangisi? A şıkkı olacak değil mi? Sıkıştırılmış hava üzerine mazot püskürtme ile çalışır diyoruz. Geldik 26. sorumuza. Şöyle A yazayım da bir saniye yazamadım. Evet arkadaşlar yazdık. Şimdi geldik 26. sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi yakıt sisteminde yapılan ayarlardandır? Rolanti ayarı, debriyaj ayarı, platin ayarı, buji ayarı.
Rölanti ayarı olacaktır arkadaşlarım, A şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi silindir içinde sıkıştırılmış olan yakıt hava karışımını elektrik kıvılcımı ile ateşler? Buji, distribütör, ateşleme bobini, kontak anahtarı. Tabii ki buji olacaktır, A şıkkı. Doğrudur arkadaşlar. 28'deyiz. Son sorulardayız, merak etmeyin. Katalitik konvertör bulunan araçta hangi yakıt kullanılmalıdır? Alkol, kurşunsuz benzin, süper benzin, gaz yağı. Kurşunsuz benzin olacaktır değil mi? O zaman Bursa diyoruz. Son iki soru. Aşağıdakilerden hangisi fazla yakıt tüketimine sebep olur? Yakıt borularının uzunluğu, yağ filtresinin tıkalı olması, yakıt filtresinin tıkalı olması, hava filtresinin tıkalı olması. Denizli şıkkı değil mi? Hava filtresinin tıkalı olması sebep olur arkadaşlarım. Ve geldik son sorumuza. Hadi bakalım, bitti. Marşa basılıp motor çalıştığında aracın gösterge panelinde bulunan aşağıdaki ikaz ışıklarından hangisinin sönmesi gerekir? Kısa farlar ikaz ışığı, yağ basıncı ikaz ışığı, el freni çekili ikaz ışığı, sinyal lambası ikaz ışığı. Marşa bastınız, motor çalıştı. Aracın gösterge panelinde bulunan ikaz ışıklarından hangisi sönmesi gerekir? Bursa şıkkı değil mi arkadaşlar? Yağ basıncı ikaz ışığının sönmesi gerekir. Arkadaşlarım buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi tebrik ediyorum. Bu arada videoların açıklama kısmındaki linkleri ve diğer sorularımızdaki diğer linkteki soruları da çözmeyi unutmayın. Hepinize başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun.